Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir karnıbahar kavurması yemeği yapacağım. Sevgili arkadaşım Sıdıka'dan öğrendiğim nefis yemeklerden biri. Teşekkür ediyorum ona, sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. İzmir'de şunu gördüm ben yıllardan beri, yemekleri ya kendi suyuyla ya da çok az suyla kavurarak pişiriyorlar ve tadı içinde kaldığı için de gerçekten çok lezzetli oluyor. Ve bir de çok önemli bir nokta, çok fazla pişirmiyorlar, hafif diri kalıyor ve lezzetini koruyor bu şekilde yemeklerde. Ben de bunlara dikkat ederek yapıyorum artık yıllardır yemeklerimi. Evet, bu kadar laftan sonra şimdi yapımına başlayalım. Bir pırasa, bir havuç ve 2 diş sarımsağı doğrayıp tencereme alıyorum. Üzerine zeytinyağı koyuyorum. Biraz fazla gelebilir size ama özellikle bu yemekte böyle olması gerekiyor. Çok sevmiyorsanız daha az koyabilirsiniz tabi. 5-6 kuru biberi elimle parçalayıp içine atıyorum ve birer çay kaşığı tuz, karabiber, karışık baharat ve toz biber atıyorum. Sebzeler biraz kavrulduktan sonra şişe domates koyuyorum. Salça koymuyoruz arkadaşlar. Şişe domatesin miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Biraz da domatesle kavurduktan sonra küçük bir karnabaharım vardı. Yarısını hafif haşlayıp salata yapmıştım daha önce. Kalan yarısını da temizleyip yıkayıp tüm malzemelerin üzerine koyuyorum ve karıştırarak sosun karnabaharla bulaşmasını sağlıyorum. Ve geldik yemeğimizi nefis yapan en önemli noktaya arkadaşlar. Bir portakalın yarısını yemeğime sıkıyorum.
Daha sonra bir su bardağı kaynar su ekleyip pişmeye bırakıyorum. Ara ara karnabaharların yumuşayıp yumuşamadığını kontrol ediyorum. Ve evet, şuna bakar mısınız? Muhteşem bir görüntü. Hele bir de lezzetini görseniz eminim başka şekilde karnabahar pişirmezsiniz arkadaşlar. Ve yemeğim suyunu çekince de alıyorum tabağıma, size ikram için hazırlıyorum. İster et yemeklerinin yanına meze olarak yapın, ister yanına pilav yaparak ana yemek olarak tüketin. Her halükarda nefis bir lezzet. Denemezseniz bence pişman olursunuz. Afiyet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.